Arkadaşlar yoğun istek üzerine 3D'li orijinali kıyaslayacağız. Hangisi daha iyi, hangisi çözülür buna bakacağız. Şimdi arkadaşlar 3D tamamını çözmeye değer. Direkt 3D'nin çözülmesi gereken bir kitap olarak görüyorum. Mesela sıfırdan başlayan bir insanın da son olarak 3D'yi çözmesi lazım. Ama orijinal öyle değil. Sarı testlerini çözmeye gerek yok. Ya orijinal bence öyle bir kitap değil. Maviyle pembeleri çözüp bırakacaksın. Ama orijinalin 3D'den bir farkı var arkadaşlar. Mesela 2021 TYT, 2024 TYT, zor TYT matematik soruları sorulduğu zaman. Pembe ile mavileri daha yakın ÖSYM'nin absürt sorularına 3D'ye nazaran. Ama 3D daha çok özgüven verir. Sene boyunca denemelerinize daha çok katkı sağlar. İkisi arasında tercih yapmak gerekirse 3D daha mühim bir kitap orijinale göre. Ama 11'i, 9, 10'u daha iyi değerlendiren orijinali de alıp çözmesi lazım. Ama 3D bence daha mühim. %60'a 40. 60'a 40. Arkadaşlar siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtin. İçeriklerimizin devamı için takip edip beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. İyi çalışmalar.